Maymun kanala hoş geldiniz. Bugünkü konumuz dans eden kekoş maymunlar. İnsanlar primat grubundan maymun genetiği taşıyan şempanzelerle ortak özellikleri olan memeli canlılardır. İzlediğiniz videolarda gördüğünüz gibi insanlar maymunlar gibi dans ediyorlar. Düğünler, eğlenceler, partiler bir maymun festivalidir. Maymunlar hoplamayı, dans etmeyi, göbek atmayı çok severler. Dans eden maymunlar bazen birbirlerini etkilemek için kur yaparlar. İnsanlar ne kadar maymunluğunu inkar ederseler etsinler maymundurlar, hatta maymunun önde gidenidirler. Turizm bölgelerinde dişilere kur yapmak için dans eden eşek tıraşlı dağ kekoları maymunun önde gidenidirler. Kro dağ maymunu kekoşlar dişileri etkilemek için saçlarını yandan keserler ve eşek tıraşlı halleriyle maymunsu hareketlerle dişi maymunları etkilemek isterler. Türkiye'de turizm bölgelerinde maymun kekoşlar yüzünden birçok işletme kapatılmış ya da para cezası ödemek zorunda kalmışlardır. Maymun kekoşlar turizm bölgelerinde turistlere rahatsızlık verdiklerinden artık eskisi kadar turist gelmiyor. Aklı olan turist zaten gelmez, neden gelsinler ki? Eşek tıraşlı dağ maymunu kekoşlarımı görsünler. O kadar parayı kekoş maymunların olmadığı ülkelere giderek harcayabilirler. Doğru olan tercih de budur zaten. Ayrıca bu kekoş maymunlar göz zevkini de bozuyorlar ve ortamın içine ediyorlar. Bu kekoş maymunlar insanın maymundan geldiğinin en büyük ispatıdır. Yayınımız burada bitiyor, hoşça kalın, maymunca kalın. Maymun tanrıları sizi kutsasın.